Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery'de hani şu herkesin o yaptığı bug var ya, onu göstereceğim diyecektim. Oyun başladı. Neyse, masum olduk. Her zamanki gibi. Oy. Tövbe estağfurullah. Önce ben şunu bir oynayayım da. Oynarken de gösteririm size. Şimdi biz masumduk değil mi? Ve sesini açayım biraz. Bu arada bu tarz videoları istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve yorum yazın. Bu arada topluluklarım açıldı galiba, bilmiyorum ama yani kendi telefonumda topluluğum açılmıştı. Onda kendi telefonumda 193 abone. Ve açılmıştı topluluğum. Bu telefonda da bakacağım. Yani bunda da bir zahmet açılmıştır. Çünkü hani bunda 370'lerde mi, yani 380-70'lerde mi öyle bir şeydim. Neyse arkadaşlar, ben masumların görevini olarak şunu veriyorum. Tamam, masum evet, ama masumların bence görevi para toplamak. Çünkü her masum... Bir dakika. Bir yerde bir tanesi katildi. Hangisiydi? Ya gördüğüm gibi hatırlıyorum ya. Çok iyi hatırlıyorum. Tabletin şarjı az. Hani şimdi bu sinir oluruz ya arkadaşlar böyle. Mesela diyelim ki katilsin veya şerifsin. Adam. Adam, adam, adam. Neyse, mesela diyelim ki katilsin veya şerifsin. Azıcık kısayım. Mesela diyelim ki katilsin veya şerifsin. Şimdi hani katiller veya şerifler bir bug açıyor ya arkadaşlar. Böyle nasıl desem, işte bir bug açıyorlar. Yani böyle mesela koşarken diyelim ki hemen vuruyor. Onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi şu ayarlara giriyoruz. Sonra bunda şeydi böyle şu varsa ya dinamik kontrol çubuğuna tekrar geliyoruz işte. Şimdi chat'e bir random yazıyoruz, tamam mı? Chat'e random. Şıblap şılıp şılıp. Şimdi artık oldu. Ama bunun için katil veya şerif olmak lazımdı. Ama ben yine masum oldum. Çıldıracağım. Onu da deneriz. Bir bak oynayacağım bu turu da. Oha, katil o. Öyle. Yes. Tamam, öldüğüm için ilk defa mutlu oldum. Ben 2 dakika tekrardan bakıp geleceğim arkadaşlar. Çünkü karıştırdım. Şimdi yazıyoruz. Roblox MM 2 Roblox MM2 bug açma yazıyoruz arkadaşlar. Zaten böyle de bulabilirsiniz ama ben yine de bakın bunu tekrar izleyelim ben. Şimdi tekrar giriyoruz. Giriyoruz. Evet. Şimdi benim bilgisayarım olmadığı için hiç rahat olmuyor. Ve bu tableti de bu telefonda olmadığı için. Şimdi nasıl yapacağımı göstereceğim. Ben yanlış yapmışım. Önceki tablet. Yüzüm görünüyor. Ha, tamam. Şimdi hani şu Tap to Move'den sonra bir şey vardı ya. Benimki Türkçe, İngilizce çevireceğim. İşte ayarlara giriyoruz. Mesela bak sana klasik kontrol çubuğu. Bak. Bu böyleydi. Bundan sonra bir şey. Ben bunu pek sevmiyorum açıkçası. Sevenler vardır belki de. Şimdi hareket etmek için dokunundan bir sonraki var ya mesela. Şu dinamik kontrol çubuğu. Bu. İşte bunu alıyoruz. Ya yine mi ya? Ya yine masum. Neyse sonra burada bir random atıyoruz. Habile habile habile. Herkesin o attığı random şey. Sıcısı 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 sıcısı. Dur bir dakika. Random atmanın ne olduğunu da göstereyim de sizlere. Öldük. Yes. Ölmek için bekliyordum ki. Malım. Çünkü bunu size göstermem lazım. Şimdi dur. Böyle sıcısı sıcısı sıcısı. Şimdi kapıyoruz. Tekrar çıkıyoruz. Oldu. Bu kadar. Bunu katil veya şey olduğunuzda yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben size birkaç tur oynayacağım. Sonra adam kazandı. Ben o bug'ı bu arada hiç sevmiyorum var ya. Niye bilmiyorum ama ben o bug'ı sevmiyorum. Çünkü yani masumken koşarken öldürüyor ya. Benim yapacağım <laughs> gibi. 2.84 2 tam bu 2000 mi? Burada bana hiç şey gelmedi. Elmas. Elmas nasıl alınıyor bak. Murder Mystery'de bana elmas almayı bir Allah'ın kulu bak. Bir Allah'ın kulu göstersin. Bu arada Roblox Murder Mystery'de kodu da göstereceğim. Hani şu kodlar var ya işte.
Şimdi loading map. Harita yükleniyor. Birazcık oynayalım sizinle. Umarım ya Allah kahretmesin ya. Bir 10 dakika olsun da bari. Şu an 6 dakika olmuş. Aa, bu petleri nasıl alıyorlar? Ben onu anlamadım. Bak. Ananı. Tamam, bu şerif tamam. Şerifi bulduk, aferin. Ya beni katil sanıyor. Ben katil miyim? Ben daha oyuna başladığımda bir kere bile katil olamadım. Hala geliyor beni vurmaya çalışıyor saf. Otistik. Şu şerif ölse de onun şeyini alsam. Silahını düştüyse. Onu da göster. Bakın Roblox kanalıyım ya. Tamam. Bak bilerek onun yanında duruyor sapık. Ki silahı almayalım diye. Bak silah orada. Bak şurada duruyor silah. Görüyor musunuz? Gittin mi kanka? Kaybetmeyeceğim. Bak kimse kaybetmeyeceğim. Bu tur kaybetmeyeceğim aga. Bunu da kaybetmeyeceğim. Bak. Tamam, kapatamam. Şimdi bir saklanma yeri bulacağız. Sizlerle birlikte. Birkaç kişi daha öldürüyor bu. O şerifin silahını almam. Oha, buna ne? O şerifin silahını almam lazım. Ama nasıl? Onu anlamadım, bulamadım şu anda. Nasıl alındığını biliyorum. O yeşil yerde duruyordu yani, gösterdim size. İşte orada duruyordu. Ama onun oradan gitmesi lazım. Kayboldum. O katilin oradan gitmesi lazım. Ama nasıl işte? Şu an sadece ben mi kaldım? Bir yaşayan olarak. İnsan olarak. Zıpla babam, kaç. Kaç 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 kaç. Yes, biri almış. Adamsın lan. Aferin.
Ya umarım şerif olurum. Çünkü koşarken öldürme şeyini artık almak istiyorum cidden. Cheeseburger. <laughs> Aa, kahramanmış. Almamış biri. Cheeseburger. Ne alaka? Adam yemek yemeyi seviyor herhalde. Banka niye yaptım ya? Allah kahretmesin ya. 4 5, hadi 5 ol 5. Hangisi daha çok? Bu daha çok. Bunu istiyorum. Kimse hastane istemiyor. Hastane isteyen de ben de sevmiyorum. Aa, öf, umarım bunda katil olurum. Veya şerif. Bilmiyorum. Katil olmak istiyorum ben. Çünkü katil çok iyi. Şerif de alabilirim ki, sıkıntı yok. Ya yine ama olsun. Ben bu park şeyi bitirip geliyorum. Has. Ne? Çıldırabilir miyim lütfen Allah aşkına? Ya daha yeni başlamıştım oğlum. Şaka mı bu? Bana şaka yapılan şaka mı? Ben niye boş boş duruyordum ki? Beni bir kere katil zaten gözüne kestirmişti. Ben niye boş boş duruyorum? Gittim oğlum. Çıldıracağım ya. Neyse birazcık mal gibi takılalım. Reddet. Ama niye istek atıyorsunuz ama? Katil kazandı. O bir de tep yapıyor sapık. Şimdi yumurta veya bir şey alacağız şuradan. Bakın onu da nereden aldığını göstereyim. Hemen şuradaki tavşanı bak, şu aktivite bir şey çıkıyor. Burada eğer boş olan, mesela diyelim ki şu boş, işte 240 tane yumurtamızın olması lazım onun için. Zaten o size açılıyor. Evcil hayvanlar ama nasıl o? Aman aga be. Get it diyelim. Palyaço. Anahtar al. Ama Mücevher nasıl oluyor? Biri bana bir şey diyebilir mi? Ve yine masum olduk. Artık çıkacağım, en baştan gireceğim. Çünkü why not? Sinir avatar yapacağım. Sinirlendim çünkü. Zaten bir bok Robux'um yok amına. Ama bir dakika. Free yazınca ne çık? Arama şeyi yok lan. Ha. Pazarda edemiyor. Free. Bu arada ben Beşiktaşlıyım bilmeyenler için. Zaten artık belli oluyordur diye düşünüyorum.
Şimdi ne alt alacağım ben bundan? Eskiden free yazınca çok güzel şeyler çıkıyordu. Şu an hiç bok çıkmıyor. Ben niye bu kadar kötü, ağzı kötü konuşuyorum onu anlamış değil. Neyse hiçbir şey yok zaten. Burada bedava karakter alınımı falan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Eğer şöyle gördüğünüz gibi şu an bakiye 0. Eğer daha bu tarz videoları istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Bedava item alanlarını da falan gösteririm arkadaşlar. İşte abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Seviyorum. Bu kadardı. Daha neler istersiniz? Yazabilirsiniz. Yorumları açık yapacağım. Ve TP de atacağım zaten. Yani topluluk atacağım arkadaşlar. Mesela şu iki kıyafetin alınımını gösteririm. İşte abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Böyleydi. Bay bay.